Yayınıma hoş geldiniz. Başkumandan Aliyev açıkladı. Karabağ'da ve Zengezur'da güzel şeyler olacak. İmar ve düzenlemelere başlayacağız. Oraları inşa edeceğiz diye. Tam bağımsızlığa kavuşturulmuş topraklarda tabii ki güzel şeyler olacak. Ama bugünkü Ermeni heyeti işi yokuşa sürmüş gibi. Buna değineceğim. Şimdi Başkumandan Aliyev'in söylediklerine bir göz atalım. Özellikle Aliyev'in söylediği sözler şu. Başkumandan Aliyev diyor ki, biz buralarda inşaya başlayacağız ve hiçbir şekilde görülmemiş güzel şeyler yapacağız. Ama Sayın Aliyev, özellikle bugün yapılan görüşmeler gösterdi ki Ermeniler zaman oynuyor. Ayrılıkçılar diyorlar. Öyle bir şey yok. Bunların hepsi teröristler. Avrupa basınını kınıyorum. Hala bunlar Karabağ'da işgalci olarak gözüken teröristler. Bunlardan birkaç komutan, sözde komutan ne yapmışlar? Biz savaşacağız. Öyleyse savaşı da görelim. Ve özellikle 1200 kişilik, evet 1200 kişilik 3 Tugay 3600 askeriyle bize karşı savaşacakmış. Askerimiz bugün Hankendi'ye gecede girebilir, her an girebilir. Bu konuda askerimizi tutacak bir gücünüz ve takatiniz yok. Ama bugün Ermenistan'ın bağımsızlık günüymüş. Bugün girmesini istiyoruz değerli izleyenler Hankendi'ye. Şimdi size Hankendi'deki sivillerin silahlı görüntülerini gösterelim. Sivil halka silah dağıtmışlar. Azerbaycan ordusu gelince direnin diye. Görüyor musunuz? Sivil halka silah dağıtmışlar. Azerbaycan ordusu gelince direnin diye. Tabii ki bu oyunlara biz kanmayacağız. Özellikle Ermenilerin burada her söyledikleri ve her yaptıkları bir oyun. Yani görüşme trafiği de zaman kazanmak için. Bu yüzden bugün Azerbaycan ordusu Hankendi'ye girebilir değerli izleyenler. Bugün bu şehre girilmeli ve bu şehre girileceğinin de büyük bir inancı var bizde. Büyük bir heyecan var bizde. Tabii ki ne zaman gireceğiz? Tahminim bu gece girebilir miyiz? Bugün girmeliydik ve Hankendi bizim olmalıydı şeklinde cevabım. Çünkü bugün anlamlı gün. Bizi nasıl incittiyseler, bizi nasıl kırdıysalar bugün anlamlı gün, bugün oraya girmemiz şart. Gördüğünüz gibi şu anda Hankendi'yi çöp kamyonunun kasalarında terk ediyorlar. 31 yıldır yan gelip yatan, diasporadan gelen paralarla bir şeyler yapmaya çalışan Ermeniler kamyon kasalarında, evet çöp kamyon kasalarıyla kaçıyorlar.
Gördüğünüz gibi bitap haldeler. Paşinyan ne diyor? Buraya gelip bizi rahatsız etmeyin. Rahatınız ve konforunuz varsa kalın. Kalmak istemeyenler gelebilir diye. Ama gelenlere çok da hoş geldin demiyor Paşinyan. Diasporayı çıldırtan görüntüler. İyi ki bir kere daha yayınlıyorum. Zorlarına gitmiş bir kez daha yayınlayacağım. Azerbaycan'ın kuvvetini, Azerbaycan'ın iyi niyetini, her zamanki vakarlığını hep istismar eden Ermeniler tabii ki Azerbaycan'ın gücü karşısında şaşkına döndüler. Burada olan biten her şey belli. Azerbaycan'ımızı hiçbir şekilde yıpratamayacaklar. Azerbaycan'ımızı hiçbir şekilde yıldıramayacaklar. Gördüğünüz bu bayraklar artık yok. Onlar bez parçası. Şanlı Azerbaycan bayrakları artık asıldı. Bu hepsine yetmez mi? Aynen yeter bile. Şimdi size Ağdere'deki o güzel anlara tanık edeceğim. Ağdere'de neler olmuş bir bakalım. Ne güzel gelişmeler. Ağdere'ye bayrağımızı diktik.
Bundan əski düşdü yerə. Müqəddəs bayrağımız
Qozlu Körpüdə.
Ağdərənin Qozlu Körpü kəndində dalğalanmaqdadır.
Ağdere'de bayrağımız dalgalanıyor.
Come on. Welcome. Gel buraya.
Askerlerimiz selam duruyor. Bu muhteşem anları yaşamak bambaşka bir şey olsa gerek.
Buraya.
İnanılmaz bir sevinç yaşıyoruz. İnanılmaz bir mutluluk yaşıyoruz.
Bundan əski düşdü yerə. Müqəddəs bayrağımız
Qozlu Körpüdə.
Ağdərənin Qozlu Körpü kəndində dalğalanmaqdadır.
Come on. Welcome. Gel buraya.
Öyle bize altın tepside hediye etmediler. Biz bu toprakları, biz o mevzileri askerlerimizin kahramanlıklarıyla aldık. Burada gördüğünüz askerler kurşunların üzerine yürüdüler. Bu kahramanlar hiçbir şekilde çekinme, korkma nedir bilmediler. Dağların üstünde dağları titreterek düşmanı perişan ettiler. Hem de bir gün içerisinde dağlardan düşman siperlerine akın akın indiler. Bu görüntüler bile askerlerimizin nasıl zafer kazandığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi Ermeniler büyük bir yenilgiyi kahraman ve cesur askerler karşısında alıyorlar. Şu anda askerlik nedir? Vatan savunması nasıl yapılır? Bütün dünyaya gösteriyor kahramanlarımız.
Şimdi başka bir kare çarpışıyorlar. Özellikle makineli tüfeklerle, keskin nişancı tüfekleriyle buralarda sınır boylarında dağların yamaçlarınca çatışıyorlar. Özel kuvvetlerimiz burada kahramanca mücadele ediyor. Gördüğünüz gibi bir yerlerde ilerleme, bir yerlerdeki bu güçlü ilerleme böyle sağlandı. Korunaklı, sağlam dedikleri o siperleri onların mezarı oldu. Kahramanlarımız ise orada nerede, nasıl, ne şekilde davranacağını bildikleri için zafere uzandılar. Kahramanlarımıza selam olsun. Kahramanlarımıza selam olsun. Evet, kahramanlarımız bayrakları dikmeye devam ediyor. Özellikle Azerbaycan ordusu Ermeni teröristleri doğudaki Ağdere, Ağdam ve Hocavent ekseni çekip farklı bir alandan vurarak ne yapacaklarını şaşırttı. Bu cepheden girdi değerli izleyenler. Ağdere kentinden görüntüler gelmeye devam ediyor. Yani ne kadar ilerledik, neler yaptık görülüyor artık. Bundan sonraki süreçte özellikle Hankendi'ye gece girilmesini bekliyoruz. Bugün önemli işler bekliyoruz. Ermenilerin masada oyalama niyetleri ortaya çıktı. Artık günah bizden gitti. Biz de artık şehirleri teslim alacağız. Başka çareleri yok. Özellikle kuvvetlerimiz oralarda direneceğini söyleyenlere karşı güçlü bir şekilde tokat atacak. Ve bunun sonucunda da tabii ki zafer bizim olacak. Özellikle Hankendi'de halkın bir kısmını silahlandırdılar. Yani Hankendi'ye gittiğimizde çiçeklerle karşılanmayacağız. Hankendi'ye gittiğimizde teröristlerle karşılaşacağız ve hepsine gereken cevap verilecek. Özellikle Ağdere'deki bu görüntü Ermenileri çıldırttı. Bu görüntülerde gördükleriniz işte Hankendi'deki, evet Hankendi'deki şu anda silahlılar. Yani Azerbaycan ordusunun temkinli girmesi gerekir. Ama şunu bir kez daha söyleyeyim bakın. Bu toplantılar, bu görüşmeler bahane edilerek Hankendi'ye girmemiz geciktirilirse uluslararası toplum buraya girmemizi engelleyici radikal kararlar alabilir ve Rusya'yı bu yönde kullanabilir. Belli pazarlıklarda Batı Rusya'ya bir şeyler verir, Hankendi'yi onlara teslim etme der. Yani askerimizin girmesi çok gerekli. Kaçan kaçana Hankendi'den. Gördüğünüz gibi kaçan kaçana. Ermenistan'a kaçıyorlar ve aracın üstünden gidecekler, düşünün. Aracın üstünden gidecekler. İçeride yer bile yok. Güvenlik yok, bir şey yok. Hindistan aklımıza geliyor. Hindistan bildiğiniz gibi Ermenistan'ı çok seviyor ve yaşayış biçimleri de benziyor. Hindistan'dan mı geldi acaba Ermenistanlılar, Ermeniler?
Şimdi çatışmaların devam ettiğini ve Hankendi askeri harekatımızın kaçınılmaz olduğunu gösteren bir kare. Masa başında Ermenilerin artık geri çekilmeyeceği, geri adım atmayacakları kesin bir bilgi. Bugün Azerbaycan ordusunun Şimşek operasyonu düzenleyerek Hankendi'ye girmesini bekliyoruz. Gelişmelerden sizi haberdar edeceğim. Lütfen şu sesleri duyun, bana hak vereceksiniz. Gördüğünüz gibi kurşun sesleri ardı ardına geliyor. Şu anda ümit doğdu onlarda. Azerbaycan ordusunu oyaladıklarını düşünüyorlar. Harekatı durduklarını düşünüyorlar. Ne yapıp edip Hankendi'ye girdiğimiz zaman Karabağ tamamıyla bizim olacaktır. Hankendi'ye girmediğimiz zaman bu durum çok fena olacak ve Karabağ'da bizi yeniden Şuşa'mızı ve Karabağ'ı tehdit eden bu yapı orada çıban gibi duracaktır. Artık adım atma vakti. Haydi Azerbaycan ordusu, haydi yürü, yürü Hankendi'ye ve dik bayrağı bitir işi inşallah. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.